Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz bir şekilde sıfırdan bir web siteyi nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde bir web site hazırlayacağız birlikte. Nasıl yapabiliriz bundan bahsedelim arkadaşlar. Google'a geldiğimizde buraya arkadaşlar Google site yazdığımızda, sites yazdığımızda burada Google Sites diye bir sayfa çıkıyor zaten. Arkadaşlar buradan hemen bir web site hazırlamanız mümkün. Ama dediğim gibi yani ücretsiz ama tam olarak profesyonel bir web site olmayabilir. Tam olarak iyi görünümlü bir web site olmayabilir ama yine de dediğim gibi ücretsiz olması açısından önemli. Burada boş site olarak alıştırabilirsiniz. Ekip, portföy, etkinlik, yardım merkezi, proje. Burada şablon galerisi mevcut. Evet arkadaşlar, videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Şu anda akpınarmedya.com'dayım arkadaşlar. Akpınarmedya.com'dan sizlere bahsedeceğim. Akpınarmedya.com arkadaşlar sizler için sıfırdan bir web site hazırlıyor. Arkadaşlar az önce bahsetmiştik ücretsiz web site nasıl yapılır diye. Ama ücretsiz web site yaptığınızda tam olarak istediğiniz profesyonelliğe ulaşamayabilirsiniz. Tam olarak böyle güzel bir görünüm elde edemeyebilirsiniz. Ama akpınarmedya.com'a gelirseniz arkadaşlar burada sizler için profesyonel bir şekilde web site hazırlıyorlar arkadaşlar. Buradaki paketler kısmından hemen hızlıca bahsetmek istiyorum. Paketler kısmında arkadaşlar kurumsal paket, e-ticaret paketi ve ister kurumsal ister e-ticaret artı mobil uygulama olmak üzere 3 paket mevcut arkadaşlar. Akpınarmedya.com sizler için domaininizi alıyor, hostinginizi alıyor ve sıfırdan profesyonel bir web site hazırlıyor arkadaşlar. Akpınarmedya.com'a açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz ve burada yine telefon numarası, WhatsApp hattı ve canlı sohbet hattı mevcut arkadaşlar. Onlarla iletişime geçerseniz sizler için çok uygun fiyata hızlı bir şekilde web site hazırlayabilirler arkadaşlar. Ücretsiz sistemler de var tabii ki ama onlar hem uğraş gerektirir hem de çok profesyonel olmaz. Ben onlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız Akpınar Medya'yı sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya devam edebiliriz. İşte iş için var. Küçük ölçekli işletmeler için var, eğitim için var. Örneğin güzellik salonu açalım. Güzellik salonu için açtığımızda arkadaşlar tabi bekletiyor birazcık çünkü yüklenmesi gerekiyor. Burada güzellik salonu için bir web site açmış oluyor arkadaşlar sizlere. Siz buradan tabii ki tek tek düzenlemelerini yapmanız gerekiyor. İşte menüsünün, slaytının vesaire düzenlemesini yapmanız gerekiyor ama işte çok kaliteli olmaz. Ücretsiz fakat çok kaliteli olmayacaktır arkadaşlar. Google sizler için böyle bir site hazırlamış.
Buradan sayfalarınızı tek tek görebilir ve düzenleyebilirsiniz. Temalar vesaire var arkadaşlar. Buradan metinlerinizi ekleyebilir, çıkartabilirsiniz. İşte bu metni düzenlemek isterseniz gelip buradan düzenleyebiliyorsunuz. Güzel görünün ve hissedin yazmışlar. Siz bu yazıyı tabii ki değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte ne yapmak isterseniz artık yazıyorsunuz. Buraya da site adınızı mesela güzellik salonu diyelim. Örneğin yani bu şekilde web site hazırlamanız mümkün arkadaşlar. Google'ın böyle bir hizmeti var. Google yeni çıkardı bunu. Ücretsiz bir şekilde web site sahibi olabilirsiniz. Bu şekilde hızlı bir anlatım oldu arkadaşlar. Sizler için ücretsiz web siteye nasıl sahip olabilirsiniz bundan bahsettik. Açıklama kısmında linkler mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.